Herkese PS3 Hikayesi'nden merhaba arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Bugün arkadaşlar PES 2013 oyunumuza forma, yani lisanslı forma yapımını göstereceğim. 3 büyüklere, hem Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray olarak. Beşiktaş'ın dosyasını DT0F içerisinde, Fenerbahçe'nin formasını ve Galatasaray'ın formasını dt0c.img klasörü içerisinde bulabilirsiniz. Onu da şuradan gösterelim. Bunda Fenerbahçe ve Galatasaray'ın forması mevcut arkadaşlar. Beşiktaş'ın forması ise bu klasör içerisinde. Yani dt0f img klasör içerisindedir. Onu da ben size belirtmiş olayım. Şunu bir silelim. Evet, sildik. Şimdi ben size bu 3 programda açıklama ya da vereceğim. Şu iki program aynı işlemi yapıyor. Eğer bu program size çalışmazsa Game Graphics Studio'yu kullanabilirsiniz. Öncelikle buradaki img dosyasının içerisindeki dosyaları ayıklayacağız. Şimdi AFS Explorer programımızı çalıştıralım. Burada AFS'ye tıklayalım. Masaüstü. Şimdi dt0c.img, hani Fenerbahçe'nin forma ve Galatasaray'ın formasının olduğu dosyayı açacağız. Evet, burada açalım. Şu an bunun içerisinde bin dosyaları var. Bunları ayıklayacağız ve burada kırmızı dire basıp ayıklayacağız. Konuşamadım. Şimdi ayıklayacağımız yere gelelim. Edit'in içerisine atacağım tekrardan. Siz herhangi bir klasörün içerisine atabilirsiniz ama attığınız yeri unutmayın. Tamam diyelim. Bu şekilde yapmanıza fayda var. Çünkü sadece AFS Explorer üzerinden yaparsanız, düzeltiyorum. Sadece PES IMG Explorer üzerinden yaparsanız oyunun siyah ekranında kalacaktır. Veya loading ekranına dönüp kalacaktır, açılmayacaktır. O yüzden Explorer'la ayıklayın. Daha sonrasında tekrardan IMG'ye çevireceğiz. Onu da göstereceğim. Şimdi programla işimiz bitti. Kısaltalım. Edit klasörümüze gelelim. Gördüğünüz gibi buradan Full AFS File Dump diye bir klasör oluşmuş durumda. Ve bunun içerisinde de bin dosyaları var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisinde hangisi Galatasaray'ın forması, hangisi Fener'in forması, ona bir bakalım. Burada ben ayıklamıştım forma. Mesela 65, 68, 65, 69. Bu iki klasörü kopyalayalım ve masa üstümüze yapıştıralım. Şimdi bu iki dosyayı düzenleyeceğiz. Şimdi PES IMG Explorer programımızı çalıştırıyoruz. Bunu yönetici olarak çalıştırın arkadaşlar. Aksi takdirde çalışmaz. Aynı şekilde tekrardan belirtiyorum. Aynı işlemi bu programda yapıyor. Eğer bu program size çalışmazsa Game Graphics Studio'yu kullanabilirsiniz. Şimdi buradan Open diyelim. Masa üstümüzdeki Evet, masa üstümüze geldik. Şimdi öncelikle Unlamadı 65-68'e bakalım. Bu Galatasaray'ın forması ama kaleci forması. Kaleci formasıyla bir işim yok. Eğer isterseniz onu da güncelleyebilirsiniz. Benim öncelikle güncellemem istediğim bu forma arkadaşlar. Bu formayı güncelleyeceğim. Yazı çok altta. Biraz onu üstte aldım.
Ben yaraladım ama bilmiyorum.
Kendim editlediğim için.
Daha gelmedi.
Şimdi buradan import ediyoruz. Yani import'a tıkladık. Ben size zaten arkadaşlar dosyaları vereceğim. Yani dosyaları ben sizinle paylaşacağım. Edit klasör, formalar, Galatasaray. Burada bakalım. Bu değil. Bu Avrupa formasıydı. Burada fontlar var. Hayır, burada değil. Pardon, buradan arkadaşlar JPG olarak yapalım. Evet, gördüğünüz gibi formamız burada. Burada bir tane var. Burada da aynı. Fark etmiyor. Seçelim birine. Formamız gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. Yani formamızı editlemiş olduk. Bunu kaydet diyoruz. Daha sonrasında da hani onaylıyoruz, özür diliyorum. Daha sonrasında kaydet diyoruz. Birinci formamızı kaydettik. Şimdi ikinci formamıza gelelim. Bu reklamları çok üstte aldım arkadaşlar. Çünkü numara gözükmüyordu. Numaranın böyle üzerine geliyordu. Onu da düzenledim tekrardan. Şimdi tekrar formalara geldik. Buradan neredeydi bu diğer forma? BP içerisindeydi sanırsam. Evet, burada. Tamam. Eğer dediğim gibi resminiz eğer büyükse buradan ayarlama yapabilirsiniz. Boyutunu düzenleyebilirsiniz. Tamam dedik. Kaydettik. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Yani başka bir işlem yapmamıza gerek yok. Bu kadar.
Hile ya.
Şimdi burada unuttuk bir şeyi söylemeyi.
Şuraya bak ya.
69 96. Şimdi buradan arkadaşlar import ediyoruz ya.
Bildir şunu.
Hani şunu söylemeyi ben size unuttum. Hemen onu da düzeltelim. Masa üstünde arkadaşlar hani resmimizi attık ya.
Oğlum niye hileyle oynuyorsunuz ya?
Edit, formalar, Galatasaray. Şimdi arkadaşlar hemen şunu da göstereyim ben size.
Bak o işte duvarın arkasında durdu.
Buradan formamızı seçtiğimizde, bakın buradan formamızı seçtiğimizde burası 32 bit RGB no alpha oluyor.
Aa burada vurdu beni. Bak burada beni nasıl vurdu? Aa burada beni vurdu.
Yani bunu bizim 8 bit ayarlamamız, yani convert etmemiz gerekiyor. Burada convert 8 biti seçiyoruz. Bunu söylemeyi unuttum. Sonrasında kaydet diyoruz ve aynı şekilde bunu da kaydet diyoruz.
Resmen hile ya. Şuraya bak.
Aynı işlemi bunda da yapıyoruz. Bakın 8 bit ama eğer siz yeni forma attığınızda, bakın yeni forma attığınızda burası büyük ihtimal 8 bit olmayabilir.
Bu Araplarda genelde var bu.
32 bit olacaktır veya no alpha diyecektir.
Burada bu, burada. Burada.
Hemen bunu convert diyoruz. 8 biti çekiyoruz.
Kaydet diyoruz ve kaydet diyoruz.
Ya bunu bilmiyorum da.
Daha sonrasında bu işlemler bittikten sonra bu iki dosyayı kopyalıyoruz. Edit'in içerisine gelelim. Bu klasörün içerisine tekrardan bunları yapıştırıyoruz. Tamam, tamam deyin. Bunları silebilirsiniz, atabilirsiniz. Şimdi AFS Explorer'ı çalıştırıyoruz. Tekrardan AF'mizi seçelim. Hani IMG DT IMG dosyasını <laughs> düzeltiyorum. DT0C dosyasını seçelim. Eğer kapatmadıysanız, açıksa da devam edebilirsiniz. Şimdi yeşil dire tıklıyoruz. İlk önce çıkartmak için neydi? Kırmızı dir. Birleştirmek için de yeşil dire tıklıyoruz. Buradan full AFS file dump dosyasını tamam diyoruz. Yes diyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi tekrardan bir klasör oluşturalım. Onun içerisine atalım. Masaüstü yeni klasör. Buraya da yine aynı şekilde dt0c.img diyoruz ve tamam diyoruz. Şu an işlemlerimiz bitti sayılır arkadaşlar. Tamam diyelim. Successful. Okey. İçinde bayağı bir dosya varmış bu arada. Tamamdır. Bunları bütün her şeyi kapatabilirsiniz. Yeni klasörümüzün içerisine DT0C yani forma, güncel formalar, lisanslı formalarımız eklendi. İşlem bitti. Şimdi bunu oyunumuzun kurulu olduğu yere yani DT0C ile değiştireceğiz. Oradaki orijinalle değiştireceğiz. Bunu USB'mizin içerisine bir atalım, kopyalayalım. Şimdi arkadaşlar önceki PlayStation 3'ümüzde gördüğünüz gibi dosyamızı attık.
Bak geldi.
Ve buradan da multimenimize girelim.
Bak bak. Abi işaret atmak
Şimdi arkadaşlar buradan en sola bir gidelim. Dosya yöneticisine gelelim. PS3 root diyoruz.
Aa bak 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 bak.
Daha sonrasında USB'mize bir gelelim.
Abi bu nasıl oluyor ya? Ben anlamadım gitti ya.
DT0C dosyamızı görüyoruz. Buraya atmıştık. Bunu kopyalayalım. Tekrar bir tane daha PS3 root açıyoruz. Oyunumuzun kurulu olduğu yere gidelim. Dev 6 0 Games klasörü.
Azeri de
Size Game klasörü içerisinde olabilir ama ben de Bless uyumlu olduğu için PES 2013
Azeri de bizden hayır olmaz. Çık abi çık. Abi, bundan bize hayır gelmiyor.
Multiman'de giriyoruz. Buradan da PS3 Game sonra USR'dir. dt0c.img dosyasını bir bulalım. Bir bulalım. Bu orijinal. Bu orijinali bir yedekleyelim arkadaşlar. Ya buna yedek yazarsanız bunu zaten PlayStation 3 görmeyecektir. Hadi böylelikle silmemiş oluruz. Tamam. Şimdi kopyaladığımız dosyayı buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Yağmurdan başlamış doluya yakalanmış ya.
Evet. Şu an dosyaları kopyalama işlemimiz bitti arkadaşlar.
Bak bak buraya gel.
Ve oyunumuzu bir açalım bakalım.
Abi ya. Bu ya.
Şimdi öncelikle bir maç ekranından bir bakalım. Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a. Tamam. Tamam. Beşiktaş'ta hiçbir sıkıntı yok. Güzel. Fenerbahçe'de de güzel. Galatasaray. Oo, güzel. Güzel. Galatasaray güzel. Şimdi bir de düzenleme menüsünden bakacağım. Hani onu fark ettim gerçekten. Mesela bakın Vida. Oyuncu adını giriyoruz. Burada Vida Mida yazmıyor. Bu 24. Bunu düzenledim. Güzel oldu. Beşiktaş'ın şeyini de ekledim altına. Fenerbahçe'ye bir bakalım. Tisserand. Oyuncu adı Tisserand. Oyuncu adları işte arkadaki numaranın renklerini falan hepsini değiştirdim. Normalde beyazdı. Mavi yaptık. Bu güzel. Galatasaray'a gelelim. Muslera, Marka. Oyuncu adı. Marka onun oyuncu adını da bu şekilde yaptık. İşte 45'in tam altına Galatasaray'ın simgesini koyduk. Logosunu koyduk. Güzel oldu. Oyuncunun yüzüne bir bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çiçekli bir forması oldu. Aynı forma diğeri için de geçerli.